Merhaba, Arcana Tarot'a hoş geldin. Yay, yükselen yay, ay burcu yay olanlar, bakalım 10-16 Haziran haftasında neler yaşayacaksınız? Hayatınızın hangi alanlarında etkileşimler yaşanacak? Bununla ilgili olarak genelin ayrına kolektif bir açılım yapacağım. Lütfen videoya iyi odaklanınız, rica ediyorum. Sonuna kadar izleyiniz. Aramıza yeni katılanlar hoş geldiniz. Halen beni takip etmeyenleriniz varsa lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olsun. Yanındaki zil işaretini de açsın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı da lütfen videoya eklemeyi unutmayınız. Beğenen, yorum yapan, takip eden, arkadaşlarıyla görmesi istediği kişilerle sosyal platformlarda ya da WhatsApp'ında paylaşan kişilere de teşekkürler ediyorum. Şimdiden yüreğinize sağlık. Evet, bakalım şimdi bu hafta, bu yeni haftada sevgili yay, yükselen yay, ay burcu yay olanlar neler yaşayacaklar? Yeni gelenler için hatırlatıyorum, kanalımdaki videoları izlerken güneş yükselen ve ay burcunuza göre izleyip güzel notlar alırsanız benim rehberliğimde hayatınız çok daha kolaylaşır. Özellikle açılımda kendinizden bulduğunuz noktaları da lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Evet sevgili yay burçları, biraz sıkılmıştınız. Bakalım şimdi bu haftadan itibaren enerjiler nasıl olacak sizin üzerinizde. Evet, ufak tefek aksiliklerle başlayabilirsiniz haftaya ama bunlar tamamıyla çözülebilecek ya da atlatılabilecek aksilikler olacak. Bir kısmınız için belki elektronik bir aletinin bozulması, telefonun ya da bilgisayarın olabilir ya da bir eşyanızı bir yerde unutmak anlamı taşıyabilir. Bir kısmınız için ise ufak tefek böyle sakarlıklar, kazalar, işte bilek burkulmaları, ayak burkulmaları, işte parmaklarda meydana gelen hasar bir şekilde ya da yanık gibi diyebiliriz. Bu tarz böyle ufak aksilikler yaşayabilirsiniz görünüyor ama bunlar tabii ki atlatılacak durumlar olacak. Bir de bir şeyler sanki tahmininizin dahilinde olmayabilir. Bu ufak aksilik bir kısmınız için de bu şekilde kendini gösterecek. Bu hafta biraz daha kendini bedensel anlamda önemsemeye yöneleceksin aslına bakacak olursan. Bedenime ne kadar iyi bakıyorum, bedenimle ilgileniyor muyum? Bir şekilde iç organlarımla ya da kendi dış görünüşümle ilgileniyor muyum? Herkesle ilgilenmekten kendimi unutmuştum ama bu hafta biraz da yaşadığın belki bu aksilik seni kendini biraz daha düşünmene aslında yol açacak.
Mahkemeniz varsa mahkeme konuları ile ilgili olarak evrakların tekrar gündeme gelmesi söz konusu olabilir ya da evrakların yeni bir hazırlık süreci doğabilir. Bir kısmınız için ise düşünüyorsa mahkemeye başvurma konuları olabilir. Bir kısmınız için ise sınavlar ve vizeler dönemleri ya da mülakatlar dönemleri ya da bir iş girişi varsa bununla ilgili görüşmeler olabilir. Oraya evrak gönderebilirsiniz. Onlar tetkikten geçirebilirler. Bir kısmınız için ise yurt dışı vizeleriyle ilgili olarak evrak hazırlığı içerisine girilme süreçleri bu hafta olacak görünüyor. Önemli evrakların bazılarının hayatınızda yer ettiği, özellikle yeniden doğuşunuzu hayatta simgeleyecek evrakların da olduğu bir hafta hayatınızda. Biraz sinirlisin, biraz öfkelisin. Evet, bu haftanın enerjileri biraz gergin tabii ki. Ama bu arada 3 maymunu oynaman gerekiyor. Özellikle görme, duyma ve konuşma. Bazı şeyler bir yere kadar hayatında daha fazla ilerlemiyor olabilir. Sen de insanlara karşı senin hayatınla ilgili yorum yapma özgürlüklerini kısıtlama durumunu yaşatabilirsin. Ya da onların fazlasıyla senin hayatına karışma durumu varsa durun hop bir yere kadar deyip sınırını da çizebilirsin bazı kişilere. Duygusal açıdan bu hafta biraz akışta kalmanı öneriyorum. Olmayan konuları zorlamaya çalışma. Akışta kal. Bir kendinle ilgilen, duygularınla ilgilen, bedeninle ilgilen, bir şekilde hayat sana bu hafta zorlu enerjiler var. Bir şeyleri inatlaşma demek istiyor. O yüzden de duygusal anlamda öncelikle kendini memnun etmeye çalışmalı. Eksik kalan şeyler varsa hayatında bunu tamamlamaya kendini bu hafta zorlamamalısın. Kalbin boşsa, hayatında kimse yoksa bu hafta biriyle karşılaşabilirsin. Bu videoyu gördükten 2 gün içerisinde ya da 2 gün sonrasında bir kişiyle karşılaşabilirsin. Daha çok böyle ilerisiyle ilgili konuşmak, hedefleri konuşmak, beyin fırtınası yapmak, geleceğe dair fikirler edinmek, onun gelecekle ilgili fikirlerini öğrenmek olabilir. Kafaca anlaşıp anlaşamayacağınıza bakacaksınız, tartacaksınız, karşı karşıya geleceksiniz. Eğer hayatınızda birisi varsa flörtünüz, sevgiliniz olabilir, bu da eşiniz de olabilir bir şekilde. Bununla sanki hani verilen bir söz konusu gündeme gelebilir. Yeni bir söz vermesi, karşı tarafın taahhüt vermesi ya da verilen bir sözün tutulup tutulmaması konusuyla ilgili bir görüşme. Sözlü ve nişanlılar için nikah tarihlerinin alınması ya da flört edenler için söz ve nişan tarihlerine doğru ilerleyen bir süreç ilişkilerinde yaşanacak görünüyor bu hafta.
Bolluk, bereket, şans seninle birlikte olacak açıkçası. Maddi konularda çekmiş olduğun bir sıkıntı varsa partnerinden gelen bir destekle bunun çözülme durumu söz konusu olacak bir kısmınız için. Bir de halledilmesi gereken bir işiniz varsa bu süreç içerisinde bir kişinin de bu konuda desteğini göreceksiniz hayatınızda. Beklenen beklenmeyen yerlerden maddi destekler hayatınıza gelebilir. Ayrıca bir yerde alması gecikilen bir para varsa bu da dönüp hayatınıza gelebilir. Bir fark ödemesi olabilir. Payınıza bir yerde bir para düşmüştür ama size ödenmemiştir. O geri gelebilir bir şekilde. Hayırsever bir kişinin de ayrıca hayatınıza güzel bir dokunuş yaptığı ve bir konuda da size destek verdiğini söyleyebilirim. Çocuğu olanlar varsa beni izleyenler içerisinde çocuklarının da bu destek ve yardımdan aslında faydalanacakları bir hafta olacak. Banka ve bankacılık konuları hayatınıza dahil olacak. Bankada parası bulunanlar varsa parayı faize yatırmak mı, parayı nerede değerlendirmek konuları, ev alma konuları ya da parayı taşınmaz bir arsaya mı yönlendirmek? Hani bu tarz düşünceler, parayı artırıp çoğaltma metotlarını düşünme durumları hayatınıza akıp gelecek. Bir kısmınız için ise baba tarafından gelecek olan bir parayla ilgili bir durum ya da aile desteği olarak babadan istenecek bir maddi destek konusunun bu hafta hayata yansıması yaşanacak. Duygusal anlamda biraz acemisin. Bazı konularda aslına bakacak olursan bir anda gaflet ve delalet içinde bulunabiliyorsun. Ayakların yerden kesiliyor yine bu hafta ve bir şekilde böyle hani avare davranışlar içerisinde bulunabilirsin. Bilmediğin bir konuda biliyormuş gibi yorum yapabilirsin. O zaman da insanlar işte bir açığını bulabilirler. Senin bu konuda dikkatli davranmalısın. Hani duygusal olarak vermiş olduğun bir tepkiden dolayı acemi görünebilirsin. Etrafındakilere dikkatli olmalısın. Yine baba tarafıyla çözülmemiş olan geçmişe dair bir öfke problemin varsa bununla ilgili olarak bu hafta yine bir yansıma yaşayacaksın. Anlaşamama, bağlantı kuramama, tabii ki önümüz bayram, işte bir araya gelme durumları olabilir ama kafaca anlaşılamıyor. Sanki sen A diyorsun, o B diyor bir şekilde. Hayatınla ilgili yapmak istediklerinle böyle vizyonların daha tam oturamadığı, birbirine uyumlanamadığı bir hafta yaşayabilirsin. Bu sende de öfkelenme yaratabilir, karşı tarafta da öfkelenme yaratabilir. İşte o yüzden 3 maymunu oynamanı bu hafta öneriyorum sana. Geleceğe dair diyorsun ki keşke geleceği bilebilsem, tahmin edebilsem ya da görebilsem. O yüzden bu hafta gördüğün rüyalara biraz daha dikkat etmen gerekiyor açıkçası. Bunlar sana önümüzdeki 10-15 günlük süre içerisinde yaşayacaklarının sinyallerini verebilir.
Bir de içsel olarak sezgilerinde bir kuvvetlenme yaşayabilirsin. Lütfen iç sesinle konuşmayı ve onu da dinlemeyi ihmal etme bu hafta. Sen ne kadar temiz kalpli ve iyi düşünceli olsan da insanların da sana öyle davranmasını istiyorsun bir şekilde. Bu niyetler içerisindesin. Bir kısmınız için ise şu durum söz konusu. Bu hafta yaşayacağı bir konuyla ilgili durumun bu ayın sonunda yaşanacak olan dolunayda netlik kazanması ya da aşikar olması ya da bir şeylerin önünüze dolunay zamanında dökülmesini sağlayabilir. Şu an belki net olarak bir şeyleri göremeyebilirsiniz. Şimdi yüzleşmekten kaçtığın bir şey var hayatında. Herkesin hayatına göre değişir. Kimisi beslenme sistemine sadık kalmaz, kimisi ilaçlarına sadık kalmaz, kimisi bir şekilde yapmaması gereken bir şeyi yapmakta diretiyor olabilir. Kiminiz için ise mesela arkadaşlık etmemesi gereken kişilerle arkadaşlık etmeye devam edebilir ya da o kişinin sana zararını dokunacağını bile bile sen görmezden geliyor da olabilirsin. Yine bazı konularda hayatınızda gerçekleri görmezden geldiğiniz, kendi içinizde aslında bir şekilde olur, geçer, hallederiz ya öyle değildir. Hani siz iyi niyetlisiniz ama karşı taraf ya da etrafınızdaki oluşan olaylar bazı problemler barındırıyorlar. Bunları görmemeyi tercih ediyorsunuz. Görüp çözümlerseniz ya da bir şekilde çözülmüyorsa da artık bağlantı koparırsanız sizin için iyi olur. İşte kalbinin kırılmasının sebebi de bu. Bu hafta yine kaçmaktan, yüzleşmekten korktuğun bir konuyla ilgili bir şey yaşayabilirsin. Beklenmeyen tavır ve davranışlara maruz kalabilirsin. İşte o kişinin sürekli sana laf sokması ya da çalıştığın iş yerinde sıkıntılı durumların oluşması, bir kısmınızın belki de parayı doğru düzgün çevirememe durumları hayatında dönüp dolaşırken problemin ne olduğunu bilip de çözmüyorsan bu yüzden bu hafta yine aslında kalp kırılma durumları yaşayabilirsin. Geleceği güzel planlayacağın, aslına bakacak olursan geleceğin parlak senin ama biraz da işte dedim ya bazı şeyleri üstünkörü yaşamak, işte zamanında çözümlememek, o yüzden bazı sıkıntılar şu anda hayatına yansımakta. Parlak bir fikir gelecek aklına ve bunu hayatına uyarlayacaksın. Teknolojiyi daha iyi kullanmak, sosyal medyayı daha iyi kullanmak bir kısmınız için daha iyi olacak diye düşüneceksin. Geleceğini planlarken bir kısmınız yurt dışı planlarını aktif hale getirecek, uzak ülke seyahatleri ya da uzak ülkede hayatını, kariyerini ya da para kazancını daim ettirme konuları hayatınıza akıp gelebilir.
Bir kısmınız için ise yapmış olduğu işini sosyal platformlara taşımak ve oradan kazançlar sağlamak anlamında parlak fikirler aklınıza gelebilir olarak görüyorum. Evet sevgili yay, yükselen yay, ay burcu yay olanlar, etrafınızda her zaman size iyi gelen insanlar olsun. Sevdiklerinizle güzel anılar biriktirdiğiniz, bolluk, bereket, şans, sağlık, şifa, bol kazancın hayatınıza aktığı bir hafta diliyorum. Her zaman söylüyorum, ezberledik artık. Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar da size öyle davranırlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımla. Namaste.